Sevgili gençler, temel kavramlar konumuza devam ediyoruz. Temel kavramlarda ikinci dersimiz. Sayı kümelerinden bahsediyorduk. Üçüncü sayı kümemiz rasyonel sayılar. Rasyonel sayıları tanıyalım. Sayı kümeleri önemli arkadaşlar. Rasyonel sayılarla ilgili ilk vereceğimiz şey, ilk öğreneceğimiz şey rasyonel sayıların sembolü. Rasyonel sayıları Q ile gösteriyoruz. Peki şimdi rasyonel sayıların açık tanımını yapalım. A ve B birer tam sayı, B sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B, A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara rasyonel sayılar diyoruz. O halde A bölü B şeklinde yazılabilen sayılarmış kısaca rasyonel sayılar. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şeyler şunlar. Bu kesri oluştururken bakın rasyonel sayılar bir kesirden oluşuyor. Kesri oluştururken e, pay ve payda üstteki kesir çizgisinin üstü ve altı tam sayı olacak. Her ikisi de tam sayı olacak. Paydamız yani kesir çizgisinin altı sıfırdan farklı olacak. Yine bu tanımı kapalı bir şekilde verecek olursak Q rasyonel sayılar kümesi A bölü B şeklindeki sayılardan oluşur. A ile B tam sayı ve B sıfırdan farklı şekillere gösterilebilir. Şimdi rasyonel sayılarla ilgili çok önemli iki tane nottan bahsedeceğim arkadaşlar. Birinci notum şu. Not olarak yazalım isterseniz. Not bir diyelim. Birincisi şu. Bir tane sayı alıyorum. Sayı. Bu tam sayı olsun. Bu bir tam sayı. Sıfırdan farklı olduğunu düşünüyorum. Sayı derken sıfırdan farklı olan bir ifade olarak düşünüyorum. Şimdi gençler sıfırı bir sayıya böldüğünüzde, sıfırı herhangi bir tam sayıya böldüğünüzde sonuç her zaman sıfır çıkar. Bakın bunları karıştırmıyoruz. Ne demek bu? Şöyle hemen bunu çerçeveleyelim. Arkadaşlar sıfır bölü bir nedir? Sıfırdır. sıfır bölü yüz nedir arkadaşlar? Sıfırdır. sıfır bölü eksi beş nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Bakın sıfırın bir tam sayıya bölümü sıfırdır. Peki notumuzun birinci kısmı bu. İkinci kısmı. Peki bir sayıyı, bir tam sayıyı sıfıra bölebilir miyim? Bakın yukarıdaki tanımda da söyledik. Paydamız sıfır olmamalı. Peki ne olur paydamız sıfır olursa? Arkadaşlar tanımsızlık olur. Yani matematikte böyle bir tanım yok. Sayı bölü sıfır. Herhangi bir sayıyı sıfıra bölemiyoruz. Bu bir tanımsızlık veriyor bize. Yani üç bölü sıfır böyle bir şeyle karşılaştığımızda ne diyoruz? Tanımsız. Tanımsız. Ya da eksi üç bölü sıfır. Bu nedir? Bu da tanımsızdır. Yani bir tam sayıyı sıfıra bölemeyiz. Tanımsızdır.
Fakat burada bir şeyden bahsetmek istiyorum. sıfır bölü sıfır. Bir tam sayıyı sıfıra bölemeyiz dedik ama sıfır bölü sıfır özel bir durum arkadaşlar. sıfır bölü sıfır özel. sıfır bölü sıfır sıfıra tanımsız diyebilirsiniz. Siz bunu tanımsız olarak bilebilirsiniz. Ama bu aslında belirsizdir. Belirsiz. Şimdi belirsizle tanımsız arasındaki fark ne? Tanımsız, yani sayı bölü sıfır, üç bölü sıfır nedir? Tanımsız. Yani üçü sıfıra bölemiyorum. Herhangi bir sonuç bulamıyorum. Tanımsız. Peki sıfır bölü sıfıra biz tanımsız diyebiliriz. Payda sıfır olduğu için. Ama bu aslında belirsizdir. Belirsiz. Neden belirsiz? Ne demek belirsiz? Bakın sıfırı sıfıra bölüyorum. Sıfırda sıfır kaç kere var? Bir kere var. Bir kere sıfır sıfır. Sıfırdan sıfır çıkardım sıfır. Bakın bu bölme işlemi doğru. Doğru bir bölme işlemi yaptım. Kalansız bir bölme işlemi oldu. Sıfırı sıfıra böldüm. Sonucu ne buldum? bir buldum. Peki sıfırı sıfıra bölüyorum. Tekrar bölüyorum. Sıfırda sıfır kaç kere var? beş kere var diyelim. beş kere sıfır sıfır. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Bakın yine doğru bir bölme işlemi yaptım. E bu sefer de sıfırı sıfıra böldüm. beş buldum. E hocam o zaman sıfırı sıfıra bölersek bir sürü sonuç bulabiliriz. yüz kere var dersem yüz bulurum. on kere var dersem on bulurum. Evet, sıfır bölü sıfırın birden fazla doğru sonucu var. E ben o zaman sıfır bölü sıfırı ne alacağım? bir mi alacağım? beş mi alacağım? yüz mü alacağım? on mu alacağım? O yüzden arkadaşlar sıfır bölü sıfıra ne diyoruz? Belirsiz diyoruz. sıfırı sıfıra bölebiliyorum ama sonucu belirsiz. Hangi sonuç doğru bilmiyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar belirsiz. Ama biz bunu burada tanımsız olarak alalım. Tanımsız olarak bilin. Yani payda sıfır gördüğünüzde siz hemen buna tanımsız diyebilirsiniz. Peki ikinci bir notumuz daha var. İkinci notumuz da şu arkadaşlar. Unutmuyoruz. Bunlar önemli. Şimdi bu rasyonel sayılardan önce biz hangi sayı kümelerini gördük? Doğal sayılarla başladık. Sayma sayılar dedik. Tam sayılar dedik. Arkadaşlar rasyonel sayılar kümesi tam sayılar kümesini kapsar. Yani her tam sayı, her tam sayı bir rasyonel sayıdır. Rasyonel, rasyonel sayıdır. Yani tam sayıların sembolü neydi? Hatırlayın. Z ile gösteriyorduk. O zaman Z alt kümesidir. Kimin? Q'nun rasyonel sayıları. Peki rasyonel sayılar tam sayıları kapsıyorsa, içine alıyorsa acaba doğal sayıları da içine alır mı? Tabii ki alır. Çünkü doğal sayılar da zaten tam sayıların içindeydi. Yani her doğal sayı zaten bir tam sayıydı arkadaşlar. Evet, bu iki notu unutmuyoruz.
Şimdi bunu açıklayalım isterseniz. Mesela üç. üç bir tam sayı. Peki bu bir rasyonel sayı mıdır? Yukarıdaki tanıma uyuyor mu? Evet. Arkadaşlar üçü aslında siz şöyle yazabilirsiniz. üç bölü bir yazabilirsiniz. Yani A bölü B şeklinde yazdım. Bakın üçün altında gizli bir bir var diye düşünüyorum. O gizli biri ortaya çıkarırsam üç bölü bir şeklinde yazabilirim. A bölü B şeklinde ne yapabildim? Yazabildim. Eksi beş, eksi beş, eksi beş. Arkadaşlar eksi beş demek eksi beş bölü bir demektir. Yani A bölü B şeklinde yazabiliyorum. Demek ki pozitif tam sayıları da A bölü B şeklinde yazabiliyorum. Rasyonel sayılardır pozitif tam sayılar. Negatif tam sayıları da A bölü B şeklinde yazabiliyorum. Negatif tam sayılar da rasyonel sayıdır. Peki aynı şey sıfır için geçerli mi? Hatırlarsanız tam sayılar üçe ayrılıyordu. Pozitifler, negatifler, bir de sıfır. sıfır, sıfır nedir? Aslında sıfırı ben sıfır bölü bir yazabilirim arkadaşlar. E sıfır bölü bir sıfırdı. Az önce birinci notta söylemiştik. O halde arkadaşlar sıfırda bir tam sayıdır. sıfırda bir rasyonel sayıdır. sıfır zaten tam sayıydı. sıfırda bir rasyonel sayıdır diyoruz. Evet, şimdi geçelim irrasyonel sayıya. İrrasyonel sayıyı da tanımlayalım. Daha sonra bunlarla ilgili örneklerimizi çözeceğiz. İrrasyonel sayı nedir? İrrasyonel sayı. Arkadaşlar bakın rasyonelin başına ir getirdiğimizde bu olumsuzluk anlamı ifade ediyor. Yani irrasyonel demek rasyonel olmayan demek. Rasyonel sayıları Q ile gösteriyorduk. Arkadaşlar matematikte bir şeyin olumsuzunu üzerine böyle bir çizgi koyarak gösteriyoruz. Başka gösterimler de var. Şimdilik bunu kullanıyoruz. Rasyonel sayıların e, değili. Yani rasyonel olmayan sayılara irrasyonel sayı diyoruz. Tanıma da bakarsanız benzer bir tanım var. A ve B birer tam sayı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılamayan, yazılamayan sayılara irrasyonel sayı diyoruz. Peki biz bu tanımdan ne anlayacağız? Arkadaşlar bu tanımdan şunu anlayacağız. İrrasyonel sayı dediklerinde köklü sayıları hatırlayın. Direkt köklü sayılar. Karekök iki bir irrasyonel sayıdır. Karekök üç bir irrasyonel sayıdır. Böyle bir sürü kareköklü sayı yazabilirsiniz. Peki illaki karekök mü olması lazım? Hayır. Küp kök beş bir irrasyonel sayıdır. Dördüncü dereceden kök üç bir irrasyonel sayıdır. Beşinci dereceden kök eksi iki. Şimdi kökün içi negatif olur mu? Kökün derecesi yani şurası beş tek olursa içi negatif olabilir. Ama şu dörtgen, bak burası dörtgen, ben buraya eksi üç yapamam. Kökün derecesi çiftse kökün içi negatif olmaz. Kökün derecesi tekse negatif olabilir. Bu ekstra bilgi olmuş olur. Arkadaşlar bakın bunların hepsi, bunu siz çoğaltabilirsiniz. Bunların hepsi İrrasyonel sayıdır. Rasyonel değildir yani. İrrasyonel sayıdır. Yalnız dikkat edin, her köklü sayı irrasyonel sayıdır diyemeyiz. Mesela kök dört. Arkadaşlar kök dördün biz iki olduğunu biliyoruz. E iki bir tam sayı. Hani yukarıda ne demiştik? Her tam sayı bir rasyonel sayı değil miydi? O zaman bu bir rasyonel sayıdır. Arkadaşlar bu bir irrasyonel sayı. Bakın bu irrasyonel sayı, irrasyonel sayı değildir. O zaman köklü ifadelerde neye dikkat edeceğiz? İrrasyonel sayı dendiğinde köklü ifadeleri hatırlayacağız. Fakat istisnamız ne? Kökün içindeki sayı tamamen kökün dışına çıkıyorsa, yani tam sayıya dönüşüyorsa o zaman irrasyonel sayı diyemeyiz. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Karekök içinde dokuz. Nedir bu? üçtür. Bu bir tam sayıdır. Bu bir irrasyonel sayı değildir. Kök içinde yirmi beş. Bunun sonucu beştir. Dolayısıyla bu bir tam sayıdır. Tam sayı ise rasyonel sayıdır. Gibi arkadaşlar. Ya da küp kök içinde sekiz. Küp kök sekiz iki olarak çıkar. O zaman arkadaşlar bu da bir rasyonel sayıdır. İrrasyonel sayı değildir. Bakın bunlar irrasyonel sayı değil. Başka bir tanım daha yapabiliriz irrasyonel sayılar için. Ondalıklı sayıların virgülden sonraki kısmı düzenli gelmiyorsa sayı irrasyoneldir. Bu tanımı okuduğumuzda hangi sayıyı hatırlıyoruz? Pi sayısı değil mi? Pi özel bir sayıydı. Biz pi'nin yaklaşık değerini üç virgül on dört olarak biliyoruz. Ama pi aslında üç virgül on dört değil. on dörtten sonra sonsuza kadar devam ediyor. Nasıl devam ediyor? Düzensiz bir şekilde devam ediyor. Burada da zaten düzenli gelmiyorsa diyor. O zaman pi sayısı da nedir arkadaşlar? Bir irrasyonel sayıdır. Pi'ye benzer, pi kadar meşhur olmasa da bir sayımız daha var. E sayısı. Bunun da yaklaşık değeri iki virgül yetmiş bir. Fakat gerçek değeri bu mu? Hayır. Bu da sonsuza kadar ne yapıyor? Devam ediyor. Nasıl devam ediyor? Düzensiz. iki nokta yetmiş birden sonrası düzensiz devam ediyor. Buna da ne diyoruz arkadaşlar? İrrasyonel sayı diyoruz. Evet, irrasyonel sayıyı da tanımladık. Şimdi bu bilgilerle örnekler çözelim. Basit örneklerimizle başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi bir rasyonel sayı değildir? Arkadaşlar A şıkkında eksi bir var. Eksi bir bir tam sayı. Tam sayılar rasyonel sayıydı. Bu rasyonel sayı. sıfır bir tam sayı. Her tam sayı rasyonel sayıydı. Bu da bir rasyonel sayı. iki bölü üç A bölü B şeklinde yazılmış. A'da B'de ikide üçte tam sayı. Bu bir rasyonel sayı. Kök on altı. Şimdi biz ne demiştik? Köklü sayılar, irrasyonel sayı dediğimizde köklü sayıları hatırlayabiliriz. Fakat istisnamız vardı. Kök on altı neye eşit arkadaşlar? Kök on altı demek aslında dört demek. E, dört bir tam sayıdır. Tam sayılar da zaten rasyonel sayıdır. O zaman bu da bir rasyonel sayıdır. Kök yedi. Evet, kök yedi bir irrasyonel sayıdır.
Kökün içindeki sayı tamamen kökün dışına çıkıp bir tam sayı oluyorsa D'de olduğu gibi kök on altı gibi rasyonel deriz. Eğer kök yedi gibi kökün içindeki sayı kökün dışına çıkamıyorsa, köklü olarak kalıyorsa buna irrasyonel sayı diyoruz demiştik. Bir sonraki örneğimiz A artı B birer rasyonel sayıdır. Rasyonel sayı. Rasyonel sayıdır. A artı B yedi olduğuna göre A çarpı B çarpımının alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın A artı B eşittir yedi. Biz A'ya bir, B'ye altı verebiliriz. A'ya iki, B'ye beş verebilirim. A'ya üç, B'ye dört verebilirim. Bunları yerde değiştirebilirim. Burada dikkat ederseniz A ve B'ye tam sayılar verdim. Tam sayılar da birer rasyonel sayıydı. Tamam, problem yok. Peki benden A çarpı B'yi soruyordu. A çarpı B buradan ne gelir arkadaşlar? altı gelir. Buradan ne gelir? on gelir. Buradan ne gelir? on iki gelir. Bakın A'ya ve B'ye verdiğim sayılar birbirine yaklaştıkça çarpımları büyüyor. Peki ben A ile B'yi en yakın nasıl yazabilirim? Arkadaşlar iki sayı birbirine eşitse en yakın olur. Peki burada o zaman yedi. yediyi ben kardeş payı yapsam, yani yarısını A'ya versem, yarısını da B'ye versem, yedi bölü iki artı yedi bölü iki olsa olur mu? Olur. O halde çarpımları ne çıkar? E yedi bölü iki ile yedi bölü ikiyi çarparsam kaç yapar? kırk dokuz bölü dört yapar. Bakın burada A ve B birer tam sayı deseydi, tam sayı deseydi cevabımız on iki olurdu. Ama rasyonel sayı dediği için ben yedi bölü ikiye yedi bölü iki alabilirim. Farklı da dememiş. O halde bunların çarpımı kırk dokuz bölü dört, cevabım E. Sayı kümelerinin sonuncusu reel sayılar. Reel sayıların anlamı diğer bir ismi arkadaşlar gerçek sayılar. Genelde Ö S Y M soru sorarken reelden ziyade gerçek sayılar diyor. Gerçek sayılar demek reel sayılar demek. Bunu bazı kitaplar gerçel, gerçel şeklinde de söylüyor arkadaşlar. Gerçel de deniyor. Karşılaşırsanız yadırgamayın ama genelde gerçek sayılar diye geçiyor ya da reel sayılar. Reel sayıların sembolü büyük R harfidir arkadaşlar. Bakın rasyonel sayılarla karıştırmayın arkadaşlar. İkisi de R ile başlıyor. Rasyonel sayıların sembolü Q, reel sayıların yani gerçek sayıların sembolü ise R'dir. Peki reel sayıların tanımı nedir? Rasyonel sayılar kümesi ile irrasyonel sayılar kümesinin birleşimi olan kümeye reel sayılar kümesi denir. Arkadaşlar reel sayılar kümesi ile alakalı söyleyeceğimiz en önemli şey şudur. En geniş, en geniş sayı kümesidir. En geniş sayı kümesidir.
Bakın bütün aklınıza gelebilecek bütün sayıları kapsar reel sayılar kümesi. Doğal sayılar sıfır, bir, iki, üç, dört, beş sonsuza kadar gidiyordu. Bunlar reel sayıların içindedir. Sayma sayılar hakeza. Tam sayılar eksi sonsuzdan gelip artı sonsuza gidiyordu. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç devam ediyorduk. Bunlar bir reel sayıdır. bir bölü iki gibi, üç bölü beş gibi, eksi iki bölü yedi gibi rasyonel sayılar, bunlar reel sayıların içindedir. Kök iki, kök üç, pi, e bunlar irrasyonel sayılardır. Bunlar da rasyonel sayıların içindedir. Yani reel sayıların içindedir, pardon. Reel sayılar, gerçek sayılar en geniş sayı kümedir arkadaşlar. Aklınıza gelebilecek bütün sayıları ne yapıyor? İçine alıyor. Bakın şöyle bir şema ile göstermiş. En geniş küme demiştik. Evet, bir küme yapacak olursak en geniş kümemiz reel sayılar kümesi. Reel sayılar kümesi rasyonel sayılarla irrasyonel. Rasyonel, bakın bu kümeyi dikdörtgen şeklindeki rasyonel reel sayılar kümesini bölmüşüz buradan. Bu kısma irrasyonel sayılar demişiz. Bu kısma da rasyonel demişiz. Arkadaşlar burada şunu da hatırlatalım. Bir sayı hem rasyonel sayı hem de irrasyonel sayı olamaz. Yani rasyonel sayılarla irrasyonel sayıların kesişimi, kesişimi arkadaşlar boş kümedir. Boş küme. Yani böyle bir eleman yok. Hem rasyonel sayı olacak hem de irrasyonel. Dolayısıyla bakın bu iki kümeyi keskin bir çizgiyle ne yapmış olduk? Birbirinden ayırmış olduk. Peki daha önce söylemiştik. Rasyonel sayılar kimi kapsıyordu? Kimi içine alıyordu? Tam sayıları içine alıyordu. Tam sayılar kimi içine alıyordu? Doğal sayılar içine alıyordu. Bunlar böyle iç içe geçmiş durumda gördüğünüz gibi. Evet, reel sayılarla alakalı söyleyeceğimiz şeyler bunlar. Şimdi bu bilgilerimizi sorularda kullanalım. Evet, bu örnekle devam edelim. iki a eksi b eşittir yedi olduğuna göre. Arkadaşlar bu soru daha önceki yıllarda çıkmış bir sorunun aynısının benzerinin tıpkısının birazcık değişiği. Şimdi iki a eksi b eşittir yedi olduğuna göre bir. A tam sayı ise b tam sayıdır. iki. B tam sayı ise A tam sayıdır. üç. B negatif bir sayı ise A pozitif bir sayıdır. İfadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Arkadaşlar sorularda daima, her zaman, kesinlikle bu tür ifadeler gördüğünüzde soruyu daha dikkatli çözmelisiniz. Her zaman. Yani bütün reel sayılar için sağlayacak demektir. Her zaman. Aklımıza gelen herhangi bir sayı için sağlamış olması yetmez. Bütün reel sayılar için sağlayacak. Şimdi birinciyle başlayalım. A tam sayı ise B tam sayıdır dedi. Şimdi bakın iki A, iki A eksi yedi eşittir B şeklinde düzenleyeyim bunu. Düzenlemesem de olur. Düzenledim. yediyi sol tarafa aldım. Eksi olarak geçti. B'yi de eksi B'yi de sağ tarafa aldım. iki A eksi yedi eşittir B olsun. Arkadaşlar A tam sayı ise mesela A bir tam sayı olsun. A sıfır olabilir. iki kere sıfır sıfır, sıfır eksi yedi eksi yedi. B ne çıktı? Tam sayı çıktı. A başka pozitif olabilir. A bir olsun mesela. Burası iki yapar. ikiden yedi çıktı. Eksi beş olur. Tam sayı mı? Evet. üç, iki olsa A, üç olsa, dört olsa, beş olsa. Peki A negatif olsa, eksi bir olsa. Eksi bir olsun, burası ne yapar? Eksi iki, eksi iki, eksi yedi, eksi dokuz. Arkadaşlar bakın burada A'ya hangi tam sayı değerini düşünürseniz düşünün, sonuç her zaman tam sayı çıkıyor. Çünkü bir tam sayının iki katı yine bir tam sayıdır. Bir tam sayıdan bir tam sayı çıkarsa yine bir tam sayıdır. Yani o zaman bu doğru. A tam sayı ise B de tam sayıdır. Doğru. Peki ikinci öncülümüze bakalım. İkinciye bakalım. B tam sayı ise A tam sayıdır diyor. Şimdi B tam sayı ise A tam sayıdır. Bakın burada da denklemimizi şöyle yazalım. iki A eşittir B artı yedi olsun. Şimdi B tam sayı olacak. Arkadaşlar ilk aklıma geleni yazıyorum. B sıfır olsun. sıfır, yedi daha yedi. iki çarpı A yedi ise A ne olur? yedi bölü iki olur. yedi bölü iki. yedi bölü iki tam sayı mı? Hayır. Şimdi B tam sayı ise A tam sayıdır dedi. Bakın bu şartı sağlamayan bir tane değer buldum. B'ye sıfır verdim. A'yı tam sayı bulamadım. Burada ne diyordu? Her zaman sağlaması gerekiyor. Bakın zaman zaman değil, her zaman sağlayacak. Bunlar da gıcık düşüncem. Yani sağlamayan bir şey var mı? Bakın B'ye sıfır verdiğimde sağlamadı. Hocam B'ye bir verseydik burası sekiz olurdu. A'da ne güzel dört çıkardı. B tam sayısı A'da tam sayıdır. Bakın her zaman, daima, kesinlikle sorularında bir tane değer için sağlaması yetmiyor. Zaten adı üstünde her zaman sağlayacak. Siz sağlamayan var mı diye düşüneceksiniz. Sağlayan bir tane değer bulmanız sorunun doğru olduğunu göstermez. Ama sağlamayan bir tane değer bulursanız sorunun doğru olmadığını görürsünüz. Bunun doğru olmadığını görürsünüz. Evet arkadaşlar, bu her zaman sağlamıyor. Şimdi gelelim üçüncüsüne. B negatif bir sayı ise A pozitif bir sayıdır diyor. Yani A'nın pozitif olmasını B'nin negatif olmasına bağlıyor arkadaşlar. Şimdi yine buradan şöyle yapalım. iki A eşittir B artı yedi olsun. Şimdi B negatif ise A pozitiftir diyor. Şimdi bakın B'ye negatif değer verelim. Eksi bir diyelim mesela. B'ye eksi bir dedim. Eksi bir artı yedi de altı yaptı. A kaç çıktı? üç çıktı.
Tamam, B negatifse A pozitiftir. O zaman doğrudur dersem olmaz. Neden? Çünkü her zaman sağlıyor mu? Burada gıcık düşünmem gerekiyor. Bir tane değer sağladı diye doğru diyemem. Bakın B'ye kaç vereyim? B'ye eksi on bir verseydim. Eksi on bir artı yedi daha ne yapar? Eksi dört. O zaman A kaç çıkar? Eksi iki çıkar. Bakın B negatif bir sayı ise A pozitiftir. Hayır. B negatif olunca A negatif de çıkabiliyor. Demek ki her zaman doğru değilmiş. O halde cevabım A şıkkı, yalnız bir. Bir sonraki sorumuzda devam ediyoruz. A, B ve C sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. beş çarpı A doğal sayıdır. A artı B rasyonel sayıdır. B çarpı C irrasyonel sayıdır. Buna göre birincisi A doğal sayıdır. İkincisi B rasyonel sayıdır. Üçüncüsü C irrasyonel sayıdır. İfadelerinden hangileri daima doğrudur? Evet arkadaşlar, yine dikkat etmemiz gereken bir soru. Çünkü daima diyor. Yukarıdaki bilgileri, şuradaki bilgileri kullanarak şu verilen bir, iki ve üçüncü maddenin doğru olup olmadığına bakacağız. Ama daima doğru mu bunu inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar başlayalım verilerimizle. beş çarpı A doğal sayıdır diyor. Şimdi beş ile bir A sayısının çarpımı doğal sayı oluyorsa bu A ne olmalı? Şimdi A'nın kendisi de doğal sayı olabilir. sıfır olabilir mesela. bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir. Dolayısıyla beş ile bir doğal sayıyı çarptığında doğal sayı çıkar. Fakat A doğal sayı olmak zorunda mı? Hayır. Mesela bir bölü beş yazıyorum A yerine bir bölü beş yazdım. bir bölü beş bir doğal sayı değil. Nedir? A bölü bir bölü beş bir rasyonel sayıdır. Şimdi o zaman burası ne oldu arkadaşlar? beş çarpı bir bölü beşten beş bölü beş yani bir oldu. Yani çıkan sonuç doğal sayı oldu. Demek ki A doğal sayı olmadan da sonucu beş çarpı A'yı doğal sayı bulabiliyorum. Bir tane sağlamayan değer bulursam çizerim demiştim. O halde bu yanlış. Bunu çiziyorum. Şimdi o zaman buradan şu tespiti yapmış oldum. A'ya doğal sayıdır diyemiyorum ama yani doğal sayı olabilir ama olmayabilir de. Fakat A için şunu söyleyebilirim. A kesinlikle arkadaşlar A bir rasyonel sayıdır. A bir rasyonel sayıdır. Şimdi geldim ikincisine. A artı B rasyonel sayıdır. Şimdi arkadaşlar A rasyoneldir. Rasyonel bir sayıyla siz rasyonel yine rasyonel bir sayıyı toplarsanız rasyonel sayı elde edersiniz. O halde B rasyoneldir diyebilirim. Gelelim üçüncüsüne. B çarpı C irrasyonel sayıdır diyor. Şimdi az önce B'nin rasyonel olduğunu söyledik.
E, B rasyonel, C de rasyonel olsa iki tane rasyonel sayıyı çarparsam yine rasyonel çıkar. O zaman buradan B çarpı C'nin irrasyonel sayı olması için C'nin irrasyonel sayı olması gerektiğini anlıyoruz. O halde bu da daima doğrudur. Buradan cevabımız D şıkkı, yani iki ve üç oluyor. Son sorumuz, reel sayılardan oluşan bir kümede rasyonel sayı olmayan iki tane, irrasyonel sayı olmayan dört tane, doğal sayı olmayan dört tane eleman olduğuna göre birincisi kümenin eleman sayısı altıdır. En fazla iki elemanı negatiftir. Sadece iki elemanı pozitif tam sayıdır. İfadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Evet, yine dikkat etmemiz gereken sorulardan bir tanesi, çünkü kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar. Kesinlik istiyor. Şimdi bize verilenler bunlar. Bakın bu verilenler ışığında biz şunların kesinlikle doğru olduğunu göreceğiz. Doğru olup olmadığına bakacağız. Şimdi ne yapalım? Kümemizi çizelim. Bakın bir reel sayılar kümesi alalım. Dikdörtgen şeklinde yapalım. Şöyle. Bu kümeyi ikiye bölelim arkadaşlar. Şöyle iki parçaya bölelim. Bu kümemiz reel sayılar kümesi arkadaşlar. Burası reel sayılar kümesi. Şimdi soruda reel sayılardan bahsediyor. Rasyonel sayılardan bahsediyor. Şurası rasyonel sayılar kümesi olsun arkadaşlar. Şurası da irrasyonel sayılar kümesi olsun. Reel sayılar rasyonel sayılarla irrasyonel sayıların birleşiminden oluşuyordu. Şimdi sorumuzda bir de doğal sayılardan bahsediyor. Doğal sayılar kümesi, doğal sayılar kümesi de arkadaşlar rasyonel sayılar kümesinin içindeydi. Rasyonel sayılar kümesi doğal sayılar kümesini kapsıyordu. Burası da doğal sayılar kümesi. Şimdi verilen bilgiler ışığında biz aşağıdaki durumların doğruluğunu inceleyelim. Şimdi verilen bilgilere tekrar bakacak olursak rasyonel sayı olmayan, arkadaşlar rasyonel sayı olmayan ne demek? İrrasyonel sayı demek. O halde şurası irrasyonel sayılar kısmıydı. Burada iki tane eleman olduğunu anlıyoruz. İrrasyonel sayı olmayan ne demek? E bir sayı irrasyonel sayı değilse o zaman rasyonel sayıdır. Yani şu rasyonel sayılar kümesinin dört tane elemanı varmış. Fakat bunu şimdilik bekletelim. Diğerine bakalım. Doğal sayı olmayan dört tane. Arkadaşlar şuradaki irrasyonel sayılar doğal sayı değildir zaten. O zaman iki tanesi burada. Doğal sayı olmayan dört tanesi, iki tanesi de burada. E, dört tane oldu. Şimdi irrasyonel sayı olmayan dört taneydi. Yani rasyonel olan demektir. İrrasyonel sayı olmayan rasyonel olan. Rasyonel olan dört taneydi. İkisi buradaysa ikisi de doğal sayılar kümesinin içinde olmalı. Evet, şurada verilen bilgilere göre bu sayıları yerleştirdik. Şimdi kümenin eleman sayısı altıdır diyor. Evet arkadaşlar bakın kümemizin eleman sayısı iki, dört, altı tane. En fazla iki elemanı negatiftir. Şimdi gençler bakın bu iki tane irrasyonel sayı. İrrasyonel sayı deyince neyi hatırlayacaktık? Köklü sayıları hatırlayacaktık. Mesela bu eksi kök iki olsun. Bu da eksi kök üç olsun arkadaşlar.
Şuradaki iki tane sayımız var bakın. Bu iki sayıda bu iki sayıda rasyonel sayı. Rasyonel sayıların içinde eksi iki ile eksi üçü alalım. Bu da eksi iki ile eksi üç olsun. Mesela. Şimdi diyor ki en fazla iki elemanı negatiftir diyor. Arkadaşlar bakın. Bu reel sayılar kümesinde, bu kümede en fazla dört tane negatif sayı bulabiliyorum ben. E, dolayısıyla en fazla iki eleman negatiftir. E, bu kesinlikle doğrudur diyemem. Şimdi gelelim buna. Sadece iki elemanı pozitif tam sayıdır diyor. Bakın burada tam sayı demiş. Şimdi şuradaki irrasyonel sayıların bir kere tam sayı olma ihtimali yok. O zaman bunları geçiyorum. Geldim buraya. Rasyonel sayılar, tam sayılar rasyonel sayıların içinde oluyordu arkadaşlar. Alt kümesiydi. Şimdi bakın şu doğal sayıların dışında şurada pozitif sayılar olabilir mi? Olamaz. Niye? Tam sayıların pozitif olanları, tam sayıların pozitif olanlardan bahsediyorum. Doğal sayıların içinde olmalı. Yani bir bölü iki falan olabilir şurada. Şu iki sayıdan biri bir bölü iki olabilir. Ama tam sayı olamayacağı için beni ilgilendirmiyor. O zaman arkadaşlar sadece iki elemanı pozitif tam sayıdır diyor. Şimdi şuradakiler olabilir pozitif tam sayı. Ama doğal sayıların tamamı pozitif tam sayılardan oluşmuyor ki. Doğal sayıların içinde sıfır da var. Bu iki tane elemandan biri sıfır olabilir. E biri sıfırsa o zaman diğeri pozitif olur. O halde sadece iki elemanı pozitiftir diyor. E bir tane de olabilir. İki tane olma garantisi yok. O halde buna da çarpı atıyorum. Buradan yalnız bir diyoruz. Cevabımız A şıkkı.